Efendim kanalıma hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Ayrıca hi guys, my name is, welcome to my channel. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. FIFA on sekiz. FIFA on sekizin kaçak göçek pek çok videosu yayınlandı. Amerika'da kaçak göçek çekenler olmuş. Ee, büyük ihtimalle E A onları silecektir. E A çünkü kolay kolay yayınlattırmaz böyle videolarını. Hani uzaktan çekenler falan olmuş ama izledim de videoları. Fakat oynayanların yorumlarına da baktım. Ne olmuş ne bitmiş diye. Ve FIFA hakkında şimdi bir iki yorum gördüm. Bir iki inceleme gördüm ama mesela benim katılmadığım yorumlar yazmış adam. O yüzden adamın incelemelerini kale alamıyor. Mesela şöyle yorumlar gördüm. Diyor ki adam, eskiden mesela diyor yapay zekaya karşı diyor çalım atmak çok kolaydı diyor FIFA on yedide. Hani yapay zekayı daha rahat çözebiliyordunuz diyor ama şimdiki FIFA on sekizde diyor yapay zeka daha zorluyor sizi çalım atma konusunda diyor. Are you kidding me dostum? Hey yabancı arkadaşım, FIFA on yedide yapay zeka çalım atmak kolay mı? Herhalde kendisi semi pro veya profesyonel de oynamış diye tahmin ediyorum. Bir oyuncuya çalım atmaktan daha zor yapay zeka çalım atmak. Net yani World Class ve Legendary'de oynuyorsanız çalım atma olayı normal gerçek e-sporcu olsun, hiç kral olsun fark etmez. Ona çalım atabilirsiniz ama yapay zeka çalım atmak gerçekten çok zor. Çünkü çok iyi pozisyon oluyor yapay zeka. Hani basit şeyleri yiyebiliyorlar ama iyi çalım, e, öyle hareketli çalımlar bilmem neler falan yapay zeka kilitliyor yani sizi genel olarak. En azından ben öyle düşünüyorum. E, uzun zamandır efsanevi seviyede oynayan bir insan olarak ya da o kadar çok kötü takımlarla oynuyorum ki artık herhalde bu kritere dair kafamda bir şey kalmamış, bilmiyorum. E, bu abinin dediği bir yorum daha vardı. Hani o sağlıklı geldi bana. Atik oyuncular, hızlı oyuncular daha rahat tepki verecekler yaptıklarınıza. Misal örnek veriyorum abi, Rashford var tamam mı elinin altında. Rashford'la giderken bir anda geriye basıyorsun ya. Hani bir anda geri tuşuna basıp topu çekmeye çalışıyorsun mesela. Normalde FIFA şunu yapıyor. Bir animasyon hareketi devreye girdiği zaman sen geriye bastığında öncelikle animasyonun bitmesini bekliyor. Sonra o geriye dönme hareketini uyguluyor. Bu kez atik ve çevik oyuncularda şunu yapmış adamlar. O animasyonun bitmesini beklemeden hemen yeni bir animasyona doğal bir geçiş yapacak. Yani pıs diye bir şey olmayacak. Hani şöyle yapıp atıyorum pıt diye geçiş aşamasına geçmeye başlayacak. Bu mesela oyunu değiştirebilecek özelliklerden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Keza gene savunmanın e, aslında çok klişe şeyler söyleniyor. Gerçekten klasik şeyleri söyleyeyim. Oyunun temposu daha gerçekçi olacak. Savunma oyuncuları fiziksel olarak üstünlük kurabilecek işte. Ondan sonra mesela şey demiş. Eski oyunlarda FIFA on yedi demiş abimiz. Topla sırtını dayayarak top tutmak çok zordu demiş. What? Nasıl sırtını topa dayayarak tutmak çok zor? En çok şikayet edilen şeylerden bir tanesi değil miydi abi? Adam basıyor mesela L ikiye basılı tutarken öyle halaya durarmış gibi topun etrafında dönüyor falan. Bu kez daha zor olacak, daha rahat topa basabileceksin gibi değişik cümleler okudum. Ee, o yüzden o bu arada sponsorumuz. Ee, <laughs> sponsor olabilirler bu arada. Bak teklifleri açayım. Nerf hadi hemen siz de savaşa katılın. Dur, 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 dur. Ee, o yüzden yani onun yaptığı tespitleri kendi süzgecimden geçirip sizlere aktarmaya çalışıyorum.
Benim gördüğüm kadarıyla kısımları söyleyeyim. Adamlar atmosfere önem vereceklerini söylemişler. Yayınlanan videolarda zaten çok değişik stat ambiyansları vardı. Hatta sahaya böyle inen taraftarlar falan olacak gibi şeyler duydum. Hani gol sevinçlerinde falan taraftarlar da oraya gelecek hey falan yapacaklar diye düşünüyorum. Ambiyansı güçlendirecekler. Ancak FIFA oyunlarında en sinir olduğum şey, keza bunu P E S videomu seyrettiyseniz orada da bundan bahsetmiştim. Ee, şimdi rekabet azaldığı zaman spor oyunlarında rekabet çok çabuk azalır bu arada. Çünkü insanlar yılın içerisinde bir tane spor oyunu alır genelde ve o alacağı spor oyunu bellidir. Adam ya FIFA alır ya P E S alır. Ya N B A iki K alır ya N B A Live alır. Ki bu noktada genelde N B A iki K'ya gidiyor herkes. E, N B A'ler çok güçsüz bir alternatif oldu. P E S en azından güçlü bir alternatif. O yüzden biri düşmeye başlarken bir tanesi böyle hani hoş geldiniz kardeş diye durur her zaman. Ve o iyi olan spor oyunu, FIFA'yı biz burada örnek alıyoruz mesela. Keza N B A iki K için de aynı şeyleri söylüyorlardı insanlar. Kendini geliştirme ihtiyacı hissetmez. Neden? Çünkü abi bir seni zorlayan yok. Bu nasıl bir lan? Bir seni <laughs> zorlayan yok. İki, para harcamana gerek yok. Tasarruf ediyorsun zaten. Üç, ulan sanki yeni oyun varmış gibi satıyorsun tekrardan oyunu. FIFA on yedinin üzerine ekliyorsun üç dört yenilik. Sonra diyorsun ki ben yeni oyun yaptım. Bu da dört. Alın bunu bir daha diyorsun iki yüz elli liraya, üç yüz liraya, yüz seksen liraya kaç paraysa. Şimdi bu düpedüz hayvanlık. Biz Call of Duty'yi eleştiriyoruz. Her sene aynı şeyi yapıyorsunuz lan, Allah kahretmesin yeter bıktık artık sizden falan diyoruz. FIFA'ya gelince gidiyoruz alıyoruz. Almamamız lazım aslında. Aslında ona tepki göstermemiz lazım ama spor oyunlarında bir alışkanlık olduğu için yeni sezon başlıyor, yeni heyecan, yenilikler. Oyunlar kötü olmuyor. Bak ben bunu söylemiyorum. Oyunlar kötü olmuyor ama Allah aşkına bakın hepimiz oynuyoruz. Teknik olarak oynayan çok fazla insan vardır. Çok fazla benim gibi zaman geçiren insan da vardır. Evet, FIFA on dört, on beş, on altı, on yedi arasında farklar var. Ama bunların hiçbiri of oyun ne seviyeye gelmiş farkları değil. Bir Frostbite değişti geçen sene. Eyvallah, Frostbite'e geçti. Hadi tamam okey. Ama FIFA on dört, on beş, on altı hacı yani sen bunu D L C ile, ekstra bir yamayla, on gigabaytlık bir şeyle, belki de ekstra bilmem neyle çıkartabilip veya cüzi fiyata çıkarabilirsin. Çünkü sana maliyeti yok zaten bu işin. Çok karlı lan spor oyunları. Oh, ne Ar Ge çalışması var, ne bir şey var. İki oyuncunun motion capture'ını yapıyorsun. Tüm para futbolcuya gidiyor zaten, kapak yıldızı olacak diye bir futbolcu. Yani tüm parayı oraya savuruyorsun, sonra geliyorsun bize burada çakıyorsun. Niye? Çünkü zaten rakibin yok. Her sene o kadar yüksek geliştirme de yapamazsın zaten. Ya bu heriflerin elinde bir ton teknoloji vardır. Eminim ki saklıyorlar. Hani gerek yok diyor şu an adam. Benim tahminim bu. Diyor ki yani oyunu niye ben diyor hayvan gibi oyun yatırım yapıp bir şey yapayım ki diyor. Zaten insanlar memnun, Allah zaten memnun. Haksız da değil. Ama biz gene de bunu alıyoruz her sene her sene ve beni biraz rahatsız ediyor. Call of Duty'yi bu kadar eleştirirken FIFA'yı da bence eleştirmemiz gerekiyor yani. Ne olacak? Gene gideceğiz alacağız. Çünkü spor oyunu seviyorsan alıyorsun abi senede bir. Yani insanoğlu bazı alışveriş yöntemlerinde doğuştan şekilleniyor. Tamam mı? Bazı alışverişler, bazı ticari hareketler veya bazı, e, zamanını harcayan, para verdiğin şeyler seni doğuştan rahatsız eden, doğuştan bazı kapitalist düzenin bazı çarklarına doğuştan alışmış oluyorsun. Ve bence spor oyunları da böyle. Biz bu spor oyunlarını kafamıza alıştırmışız ve ne olursa olsun bize böyle hani her sene FIFA almak, her sene Call of Duty almak gibi gelmiyor.
Yani farklı iki olay olarak bakıyoruz ama aslında bana sorarsanız temelinde çok farklı olmayan iki olay var hatta orada. Ee, oyuna tekrar geri dönecek olursak ben bu sene Alex Hunter modunun biraz daha iyi olmasını bekliyorum. Geçen seneki Alex Hunter modu beni sıktı. Ee, çünkü yani hikaye mi yapacaksın, bana seçim yaptıracaksın, bir karar vermesi lazım bu oyunun. Hem seçim yaptırıyorsun hem hikaye yaptırmaya çalışıyorsun. Olmuyor. Boş ver seçimi, iyi bir hikaye yaz. Ben sadece Manchester United'da da oynarım abi, fark etmez. Sen hikayeyi iyi yaz, ben orada da oynarım. Sıkıntı değil. Yeter ki güzel bir deneyim yaşayayım. Yani benim seçim yapmak gibi bir istediğim bir şey yok. Zaten gider kariyer, kariyer modu açarım, seçimimi yaparım yani. Sen hani güzel bir şey ver bana, anladın mı? Newcastle'ı seçince aynı şey oluyor. Charlton Athletic'te seçince aynı şey oluyor. Yani saçma geliyor bana. Charlton Athletic'le liderliği oynuyorum falan böyle. Charlton Athletic ne kadar güçlü, aman tanrım. Charlton Athletic'e Tottenham'dan Harry Kane falan geliyor böyle. Hani ne alakası var lan? Hani tamam yani anladım da ne gerek var bu tribe girmene? Onun yerine sen yap bir tane abi bir takım. Seçim meçim yaptırtma ama öyle bir hikaye yaz ki <gasps> diye izleyelim kalalım. Alex Hunter'dan bu sene onu bekliyorum. Az seçim, daha yoğun bir hikaye akışı bekliyorum. Ee, daha konsantre bekliyorum. Tüm maçlar oynamamıza gerek yok. Karakteri çok geliştirmemize gerek yok bence. Bence hani önümüzde güzel bir karakter versen onunla oynayalım istiyorum. Yani zaten biz kendi karakterimizi geliştireceğimiz zaman gider geliştiririz. Alex Hunter'la uğraşmayız bile. O konuda umarım bir iki tık daha benim istediğim çizgiye gelirler. Umarım. Seven olur, sevmeyen olur. Bilmiyorum. Ben kendi istediğimi söylüyorum şu anda. Oyunla ilgili problemim yok. Türkiye Ligi olur diye umuyorum. Anlaşmamışlar da ama e, anlaşmamaları çok büyük saçma bir e, sebepten olur diye düşünüyorum bu saatten sonra. Türkçe olacağı aşikar zaten. Türkiye'de sonuçta satıyor. Yani gittikçe oyuncu kitlesini arttıran bir e, oluşum. E-spora daha fazla yatırım yapacaklarını duydum sağdan soldan. Ama ne kadar olacak bu yatırım, nasıl olacak, nasıl bir şey olacak? Spectator mod falan mı gelecek oyunun içerisinde? Hani izleyici modu falan mı gelecek e-spor olayları için? Onu bilmiyorum ama bize bayağı faydası olur diye düşünüyorum. Sadece e-spora kanalize olmak istedikleri hakkında duyumlar aldım. E, ki zaten önemli bir e-spor oyunu olacağı da aşikardır diye düşünüyorum. E, kariyer modu yapacağım bu arada. Türkiye Ligi olursa Türkiye Ligi her zaman gibi. Göztepe Spor düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü genelde lige yeni gelmiş takımları almayı tercih ediyorum. Göztepe Spor da köklü bir kulüp. O yüzden Göztepe Spor'u niye almayayım ki diye düşünüyorum. Bir de Peter Crouch falan geliyormuş galiba Göztepe Spor'a. Öyle bir şey okudum. Bilmiyorum. Doğru mudur değil midir ama tamam abi. Yani benim kriterim şudur kariyerlerde. Bir tane takımımda sataşabileceğim adam olsun. Peter Crouch dünyanın en sataşabilecek adamlarından bir tanesi. Hem uzun boylu, kafa mafa atar, bir şeyler yapar falan. Orta kafa golde e, bu sene daha zor gol olacağı söyleniyor. FIFA on yedide şey vardı ya, biraz böyle muz kestiğiniz zaman girmeden önce esasına gol atma... Ya benim takımda olmaz da belli bir kalitenin üzerinde takımlardan bahsediyorum. Böyle ceza sahasına tam girerken kestiğiniz zaman e, biraz kolay gol oluyordu FIFA on yedide. Onu biraz daha engelleyeceklerini söylemişler. E, FIFA on sekizde şeyden emin değillerdi en son. E, ben de onunla ilgili çok bir şey görmedim. Hani şey sistemini değiştirecekler mi emin değillerdi. Oyunculardan geri dönüş aldık ama kararsız falan gibi şeyler okumuştum. Bu duran top sistemini hani yuvarlak götürüyorsun falan filan ya. O konuyla ilgili bir tutarsızlık var. Ultimate Team kısmına girmiyorum. En çok oynadığınız kısmı o ama beni hiç girmiyor. Gene bu sene de oynamayacağım diye tahmin ediyorum Ultimate Team'i. E, online oynamak gerçekten çok zamanımı alıyor FIFA'da.
Bir de yani hem sinir oluyorum, sinir olmuyorum. Değişik. Böyle bir hırs yapma ihtimalim olduğunu düşünüyorum. Bak normalde hırs yapmam ama iyi oynadığımı düşündüğüm oyunlarda hırs yapıyorum. Geçen sefer mesela oynamıştım P C'de. Bayağı da oynamıştım. Bayağı oynamıştım. Çıkardım yani Division birdeki. Tokatlıyorum bizim ofiste Division birdekileri. Ben de çıkarım. Kendisi <laughs> şeyimden korkuyorum. Bu arada tamamen oyuncaktır. Tasvip etmem. Şaka amaçlı. Yani bu sünger atıyor. Sünger. Sakın kesinlikle şey yapmayın. Oyuna dair umutluyum değilim. Artık konuşacağız, göreceğiz. Bundan sonrası oyunun çıkacağı demosunda veya oyunu oynadığım anlarda olacaktır diye düşünüyorum efendim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. My name is Enis Kirazoglu and this is my channel. Welcome all of you. Ve goodbye all of you. Yani bye bye. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.